Ben oradan ghost'umu açayım. Ha şuna vur la. Hah. Şimdi. Selam aleyküm. Quadra kill. Nazuzax. Nazuzaksa. Olaf iyi mi böyle kardeşim? Oğlum Nasus'um versenize FF. Salaklar Nasus'um. Versenize FF. Allah Allah. Oğlum beni şuna vurmam bak. Görüyorsun değil mi? Bu böyle bir etken. Ya koy göte ya finish. <coughs> Win.